Tüm Türkiye'nin takip ettiği davada karar. Türkiye'nin yüreğini yakan ve 78 kişinin hayatını kaybettiği Kartalkaya otel yangını davasında karar açıklandı. Bolu'da 78 kişinin yaşamını yitirdiği, 137 kişinin de yaralandığı Grand Kartal otel yangını davasının 3. duruşması bugün görüldü. Aralarında otel sahibi Halit Ergül, eşi Emine Ergül, kızları Elif Aras, Ceyda Hacıbekiroğlu, damatları Emir Aras, otel müdürü Zeki Yılmaz ve Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Sedat Gülener'in de bulunduğu 11 kişiye ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Sanıklara indirim uygulanmadı ve karar mahkeme salonunda ayakta alkışlandı. Karar sonrası aile yakınları gözyaşlarına boğulurken yangında oğlunu kaybeden Danıştay Daire Başkanı Abdurrahman Gençbay, "Bu karar dünya hukuk tarihinde emsal olabilecek bir karardır" ifadelerini kullandı.